Creality CR 6 SE modelinin homing hatasının sebebi hotend'de ağırlık sensörü kullanmışlar. Bu ağırlık sensörü büyük ihtimalle, evet, sürekli test yaptığından belli bir süre sonra deforme oluyor ve sürekli basılı kalıyor. Şu şekilde ışığı yanıyorsa bu hatayı veriyor. Ya bunu yukarıdan bir baskı yaparak eski pozisyonuna döndürmeye çalışacaksınız. Ya da şurada büyütelim. Şurada bir potansiyometre var. Buradan potansiyometre ile hassasiyetini düşüreceksiniz. Evet, şu anda yandı. Bizim normalde sönük olmasını istiyoruz. Temas ettiğinde yanması gerekiyor bunun. Böyle söner sönmez bırakırsanız hassas olur. Ekstra ağırlık vurmasına gerek kalmaz.